Survival'ın ikinci bölümüne hepiniz hepiniz hoş geldiniz.
Yeni bir yani bir
Yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Burak Minecraft'tan. Şu demirler pişmiş zaten. Şimdi demir golem farmı için bize ne lazım? Biliyor musun sen ne lazım olduğunu?
lav lazım bir tane.
Evet, lav lazım. Sandık lazım. Biraz huni lazım. Şimdi malzemeleri hemen çıkar lan dur. Hemen malzemeleri hemen yapalım. Tamam. Şimdi farmı nereye yapalım? Köylüleri rahat taşıyabileceğimiz bir yere yapalım bence. Ne diyorsun?
Katman'da bir yerde olsun işte şu şeyin oralarda.
Neyin?
Buralarda bir yerde. Ne bileyim.
Değil mi? Buralarda bir yerde olsun ya. Şuralarda bir yerde olur gibi. Düz bir yerde olması lazım ama düzlük. Aşağı düz mü?
Aşağısı düzdür. Şuraya yapak.
Aynen, tamam, şuraya yaparız. Hem köylüleri botla indirebiliriz. Rahat olur. Ee, gerekli malzemeler yetmiyor. Kırık taş lazım bize.
Toplayak.
Bir de şöyle
Gel yeni bulduğum madene gidelim de yatak bir önce.
üç tane fıçı lazım. üç tane köylü falan lazım.
Bak lan.
Tamam. Bayağı bir düğme lazım ya. Düğme. Ha, ben yattım. <laughs> Lan yapmaya bırak. <laughs> Düğmeyi neyden yapıyoruz lan? Kırık taş düğme yok muydu? Yoktu ki.
Yoktu ki. Tahta vardı.
Tamam. Ben biraz tahta kasıyorum.
Normal taş vardı bir de.
Biraz tahta kasıyorum. Tahta lazım çünkü.
Ben de yeni bulduğum madene gidip taş kazayım.
Yeni bulduğun madene gitmene gerek.
Gelirken elmas getiririm.
Oo. Güzel. Şu, şu ağacı çalalım. Bu burada ne oluyor lan? Oha.
Aa oğlum bir tane köylü çok iyi lan. Altı tane deriye bir tane zümrüt veriyor.
Keşke yanımda meşale şemale bir şey getirseydim.
Bu delileri şey yapabiliyor muyduk? Mesleğini elde edebiliyor muyduk? Ediyorduk herhalde. Şimdi odun da kastık. Birazını çevireyim şöyle.
Lan bura bizim geldiğimiz yer. Aynı yere iniyor.
Harbi mi?
Neyse ben sadece kırık taş toplayıp çıkayım buradan. Önümü göremiyorum.
Bir tane bot lazım. Üç tane yatak lazım. Ben gideyim oraya bir tane sandık koyayım. Hatta dur köylülerden çalayım. Niye odun harcayayım ki? Şurada sandık olması lazım. Heh. Gerekli malzemeleri oraya koyayım. Şuraya koyayım. Sandık, huni, bu, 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 bu. Koydum işte. Lan bir ses geliyor diyorum, tavşanmış ya.
Ne kadar kırık taş lazım bize?
Ne kadar da topladın?
yirmi bir. Geliyorum.
Tamam gel. Ya çok büyük bir farm değil zaten. Küçük ve yararlı bir şey bence. İyi bir şey. De lav, ha, lavı oradan bulacağız dedik. Lavdan önce bir su alayım ya. Şuradan. Su var mı ki? Suyu nereden bulacağız?
Hem Creeper sayesinde bir on tane daha aldım.
Hı. Burada varmış.
Heh geldim.
Heh. Sen topladın mı kırık taşları falan?
otuz dört tane.
Burada sandık var. Sandığa yerleştir. Şurayı da bir düzleyeyim ilk önce. Tamam. Şimdi kaça kaçlık alan yapıyorduk. Gürkan köylülerden yatak kırsana.
Hemen. Yeter herhalde üç tane ya.
Heh.
Kaç tane lazım bize?
Üç tane yeter. Şöyle, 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 şöyle. <gasps> Şimdi nasıl yapıyorduk? Çok güzel soru. Böyle üç tane yap topladın değil mi?
Sandıkta.
Fıçılar. Böyle. Varilleri nereye koyuyordum? Böyle mi koyuyordum?
Galiba şöyle koyuyorum. Hatırladığım kadarıyla yapıyorum şu an.
Bir yapıyorsun çalışmıyor.
Çalışır ya. Ee, yarım blok. Bakayım. Hı. Tamam. Sonra şöyleydi herhalde.
Tavşan ne yapıyor la burada?
Bir büyüğü galiba. Böyle miydi? Heh. Tamam işte böyle bir şey. Şimdi odunları alıp düğme yapmam lazım benim. Çünkü üste spamlanmasın diye düğme yerleştiriyoruz buralara. Şöyle. Evet, düğme yetmedi.
Evet.
Biraz daha odun alayım şuradan. Kaç tane düğme lazım? İki tane mi? Üç. Bir, iki, üç.
üç, dört,
Dört nereye lan?
iki oraya, bir bir şuraya, buraya, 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 buraya.
Ha. Aslında kötü yap. Yeri kötü ha.
Niye?
Şimdi niye olduğunu göstereceğim. Şimdi bize hı, şuraya şey olacak Gürkan bizim. O golemin spamlanacağı alan olacak. Dur hemen buraya bir crafting table çekeyim ya. Kürek yapayım. Elimin ayarına şimdi. Bundan önce ne yapmamız lazım biliyor musun? Buraları full düzleştirmemiz lazım. Çünkü çok pis şeyler olacak bak. Şuradan mesela yedi tane gideceğiz. bir, iki, üç şöyle. dört, beş. Neyse toprak lazım ona. Onu, onu şu an yapamam. Şurayı kazdık. Ondan sonra yerin altını kazıyoruz. Gürkan bir lav getirsene.
Çok iyi attın onu.
Water Bucket Lava Challenge hadi.
Oy. Ay yanlış yere. Duruyor mu bu burada? Ha.
Evet durur.
Suyu.
Niye durmaz? Sen niye koyamadın geçen sefer?
Suları koy. Lan ben gidiyorum. <laughs> Tamam. Ondan sonra şöyle yapacağız. Şuraları kürekle çıt çıt çıt. Köylü gel. Gel sana iş vereyim gel. Ya gitme oraya gel ya.
O köylüydü galiba şey veren. Ee, kağıt karşılığında zümrüt. Yok değilmiş. Çürük et veriyor.
Zombinin yanmaması için şöyle. Hah. Tamam. Güzel. Bu zombiyi oraya oturtturacağız. Köylüler burada kalacak. Sonra buradan spamlanacak. Ama bizim ilk önce şey yapmamız lazım.
Zombi nereye? He buraya.
Bir, bir dakika. Lan
Zombiyi buraya nasıl çıkartacağız?
zombi işte şimdi alacağız mesela bir tane zombi bulalım. Bir yerden kıracağız. Zombi. Zombi çok yaratık bol. Oğlum zombi yok mu etrafta?
Ben göremiyorum. Creeper olsun. Aa zombi. Aa, demir golem öldürüyor, zombiyi öldürdü.
<laughs> Gördüm. Lan zombi bir tane buldum. Gel bakayım aslan parçası gel. Gel seninle işimiz var gel. Gel la gel la gel. La gel la la. Gel seninle işimiz var gel.
Bana mı geldi o? Ha.
Gel oğlum.
Yanlış yere girdi ya.
Gir lan. Hah.
Heh. Hala vuruyor. Sen buton koymayı unutma da. Oradan vurmasın köylülere.
Yok, vuramıyor işte. Tam ortalı değil mi?
Evet.
Tam yanmaz da böyle. Yanmaması lazım yani. Tamam. Ee, lav tamam. Şimdi bir çapa yapacağız. Şey yapacağız kürekle. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hah. Sonra şu, şu tarafla yedi gideceğiz. bir, iki. İşte buraların hepsini halletmemiz lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Şurayla birleştir. Mantıklı. Güzel düşündüm. Tamam, bitti. Şimdi bot, bir tane daha bot yapayım.
İki tane yap ben de getireyim.
Olur.
Hızlı hızlı. Şu şeyli köylüyü getirme. Ee, kağıt karşılığı zümrüt veren.
Deli köylüler alıyor mu lan meslek?
Onu kullanacağız. Deli köylü hangisi?
Bu kim? Rahip. Lazım mı? Değil gibi duruyor. Ben bunun mesleğini alıyorum ya.
At gitsin onu ya. Mesela şu. Bunda meslek yok. Meslek olmadığını alıyorum.
Al.
Neredeydi lan o indirme yeri?
Burada. Lan sıkıştım. Heh. Aa, burayı da şey yapman gerek.
Orayı yapamıyorum. Bekle ineyim de yapayım. Çok mantıklı düşündün lan.
Bu şekilde kırsak olur mu? Yoksa içine mi sokayım?
Olur, düşer düşer. Herhalde yani.
Ya da direkt ittirek.
Ih, baltayla kırma. <laughs> Şey, e, baltayla kır.
Yok yok.
Kılıçla kırma diyecektim.
İttirmeye çalışıyorum şu an. Yani içine girmeyeyim demiştim de. Sen şuna sağ tıkla yukarı çık.
Aldığımız an ittirebilir miyiz acaba?
Lan. Bekle. İttiremiyoruz mu böyle bunu? Kır ya.
Köylü ittir. Lan ikinci köylü de gelmiş. Ha.
Heh, tamam.
E deli. Deli meslek almıyor mu bu? Neyse dur, başka bir tane köylü getirek. Şu meslek alabilecek bir köylü lazım bize. Çiftçi var. Gel çiftçi.
Bu var. Bu ne? Haritacı. Haritacı şey veriyor. Kağıt.
Ana oturdu. Ben bu çiftçiyi alıyorum.
Al.
Şimdi mesleğini kırsana, şu gübre varilini kırsana.
Gitti mesela.
Abi şimdi bunlar da bunun üstüne çıkıyor ya. Hatta içeri atıyorum direkt ya. At ya da ama nasıl çıkacağım geri?
At at. İçeri at. Gemiyi geri koyarız. Sağa basar çıkarsın.
Ha olur. Doğru.
Lan.
Hı.
Zombi sana mı vurdu köylüye mi?
Bana vurdu bana. Sorun yok.
Lan golem spamlandı.
Bana hayır. Gürkan.
Hayır. <laughs> Hayır.
<laughs> Tamam tamam, sakin ol.
Yanlışlıkla köylüye de vurdum.
Pahalıya mı satıyor lan?
Hangisine vurdum bilmiyorum.
Dur, zombiyi öldürmemesi lazım.
Yo, deliye vurmuşum. İkisi de satmıyor. Şey yapmıyor. Pahalıya satmıyor ikisi de.
Tamam şunları kır.
Deliye vurmuşum.
Şunları kır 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 kır.
<laughs> Ya abi <laughs> ölüyordum. Tamam. Gel aynen oraya bot koy. Ya da ben koyayım. Ha, o da olur. Şimdi spamlanması lazım biraz sonra.
Az spamlandı.
Aha. Tamam. Güzel.
Geldi mi? yedi oldu. sekiz tam geldi.
Lan lan lan. Botum. Aldı botumu ya. <laughs> Tamam, demir farmı güzel. Güzel çalışıyor. Mükemmel.
Kaç dakikada bir geliyor bunlar?
Ya işte değişiyor ya.
yirmi saniyede bir falan herhalde. Az önce çok hızlı geldi.
Gene geldi.
Bayağı hızlı veriyor la demir.
Gel bir fotoğraf çekinek lan.
Hiç madene girmeye gerek kalmıyor.
Allah be. Neyse ben videodan alırım onu. Güzel. Bu farm iyi oldu ya. İşimize yarar.
Bayağı iyi demir veriyor.
Evet işte madene girmeye gerek kalmadı. İşte bu önemli ya. Bu lazım bir şeydi bence yani.
Ne kadar yakında olmamız gerek? Spamlanması için.
Bak gene spamlandı. Üstte olsak yeter bence. Evimiz üstte değil mi? Hemen bunun üstünde değil mi?
Yani şurada. Bir elli blok falan var herhalde.
Ha yok lan, elli blok, blok bile yok. Spawn. Aa, burada da demir golem var. Hadi bunu da alalım.
Bu şey zombi öldüren de. Bunu öldürdük.
Yok ya, bu kalsın hadi.
Kalsın mı?
Ben kendime set çekeyim mi? Sana da çekeyim. Neyin eksik? Chestplate.
Ee, kafalık göğüs pantolon.
Al. E, ha kafalık atayım.
Pantolon da yok.
Pantolona demir yok. Lan bu ne? Burada bir tane daha köylü var. Oğlum demir golem çok pis spamlanıyor.
Nerede?
Çok iyi oldu. Deli var bir tane burada.
O ne arıyor ya orada?
<laughs> Keşke şu meslek alanları şey yapsaydık da. Kalsaydı meslek alanlar.
Elleri getirseydik.
Değil mi? Ben delilerin olup olmadığını bilmiyordum.
Bayağı iyi spamlanıyorlar. on beş yirmi saniyede bir spamlanıyor.
Bayağı iyi. Gel sana bir pantolon yapayım.
Hiç şeye girmeden demir. Lan ne yaptım? Tabelayı değiştim yanlışlıkla.
Harbi hiç şeye girmeyeceksin lan. Madene girmeyeceksin. Mis gibi oldu bak şu an.
Madene girdiğin zaman da demir kasmakla uğraşmayacaksın.
Hı hı. Don attım.
Güzel.
Spamlanmış mı? Bir tekrar bakayım. Evet. Oğlum aşırı verimli ya. Aşırı işimize gelir bu.
Bir de küçük ya.
Evet. Yani yapması da o kadar uzun sürmedi. Küçük yer de kaplamıyor mis. İyi oldu bu bizim için.
Kaç dakika oldu?
Bayağı oldu. kırk sekiz dakika olmuş. De o farmı marmı var ya.
Oha, ikinci bölüm. <laughs>
Hani farm yapması falan.
He, doğru. Oraları hızlandırırsın. Bazı yerleri geçersin.
Oralar bazı yerleri falan geçeceğim. İkinci bölümde böyle olsun. Üçüncü bölümde görüşürüz arkadaşlar.